Bulutlar iç içe ve her an başka bir resim oluyorlar. Başka bir adla başka bir zamanda rastlasaydım demiştim ya o gün sana. Vazgeçtim, kaçmak yok, söz bu kez. Çok güzel uyuyorsun diye yanımda. Bak çok gevezeysem hadi kapat çenemi. Sözcüklerdeki duygular yanında. Yoksa yarın sabah uyanıp ayılınca utanacağım şeyler söyleyebilirim şimdi. Ya da bırak hazır açmışken kapılarını, kalbime biraz daha temiz hava girsin. Yalancıyımdır biraz ama bana.